بيغني له فتوتة.
Ülkemizin en yaşlı insanı Mehmet Reşit Akdede torunu Hayrettin Ak'la muhabbet ediyor.
إذا معلم كرتاس ليس جي عندك قبل كم زي عند بوجي عندك.
اي بوش.
يعمل لك نبي وكرجين عندك.
ما قرا انت نهي بلا بوش كيجي. أنا ما كيوش هو.
Sakarya.
اي سقريا. ولا بوش كيجي.
ما صار emekli hayır.
1996-97 yıllarında tanışmıştım kendisiyle. O zamanlar 100 yaşın üzerindeydi ve koruculuk yapardı. Dikkatimi çekmişti. Torunlarıyla beraber ziyaretine gitmiştik. Bu Geçitaltı köyünde ikamet etmektedir. O zaman tanıştık ve hala dostluğumuz, muhabbetimiz devam ediyor. Görüşüyoruz.
Almanya'da.
2019 yılında da tekrar ziyaretine gitmiştim. Sağlığı gayet yerinde. Rabbim hayırlı, huzurlu, sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin. Kendisi hoş, sohbeti dinlenir, neşeli bir şekilde muhabbet eder. Gayet morali yerindedir. Konuşması, sohbeti dinlenilir. Allah razı olsun. İrtibatımız devam eder. Görüşürüz, haberleşiriz. Torunlarıyla irtibatımız yine devam ediyor.
Seni kapıdan alacak.
İletişimimiz devam ediyor.
Yine uçak
Bence yetkililer incelenmesi gerekiyor. Rekorlar kitabına girebilecek bir dedemiz.
ما بدري بنسى.
Bilebilir ciddi.
انت ما بين.
لا أنا أكيد.
يا ربي.
في معلم جي عندك يو حجي فتة.
اي ولا جو. عجبته بنك إيه بن إبراهيم.
هي ايك المعلم مسقاريا.
إيه.
كم كرتاس ريسا يدور لين يستقبل ليك.
إيه إيه.
Mehmet Hoca.
راستي.
Ciddi.
تيك واحد.
Bizim.
لا.
Bizim valla.
بدي.
شو tamam öyle شو
بدر. Tamam.
لم شوف لك جغارة وبعد.
لا ولا ما شبع علم.
شبع شبع.
فرق جبالي هني.
Tamam ciddi.
هني فرق.
Gidelim namazı gelsin.
Ahmet, misafir.
He.
إيه والله.